Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Yolo World. YOLO'nun en son bundan önceki videomuzda YOLO V9'u işlemiştik. Şimdiye kadarki YOLO'lardan farklı bir YOLO işleyeceğiz bugün. Yolo World. YOLO World'ün farkı şu. Eğitim gerektirmeden de nesne tanıma yapabiliyoruz. Bildiğiniz gibi yani çoğunuz YOLO ile ilgili videoları takip ediyorsunuzdur. Önceden eğitim yapmamız gerekiyor. Niçin? Çünkü biz YOLO'nun içerisinde bulunan hazır nesnelerden farklı bir nesne, özel bir nesne tanıtmak istiyorsak o zaman eğitim yapmamız gerekiyor. Bu eğitim için birçok resim toplamamız gerekiyor. Bunları etiketlememiz gerekiyor. Ve sonra da bu hazır veri seti eğitilmiş, hazırladığımız veri seti üzerinden eğitim yapmamız gerekiyor. Bu da uzun bir süreç. Ama Yolo World ne yapıyor farklı olarak? Eğitim gerektirmeden nesne tanıma imkanı sunuyor. Bugün bunu deneyeceğiz, bunu uygulayacağız. Eksik yönleri var ama zaman içerisinde eğer bu eksik yönler tamamlanırsa belki de gidişat buraya doğru gidebilir. Çünkü eğitim masraflı ve uğraşlı bir iş. Yani nesne eğitimi. Bunun için Yolo World belki gelecek vaat ediyor olabilir. Bugünkü videomuzda hem Colab ortamında, Google Colab ortamında deneyeceğiz, hem de Pycharm ortamında deneyeceğiz. Ve kaynak video olarak da RoboFlow'un Yolo World Real Time Zero Shot Object Detection modelini, videosunu işleyeceğiz. Burada ki hazırlanmış olan Google Colab kullanacağız ve bunun üzerinde değişiklikler yapacağız. Şimdi başlayalım isterseniz. Evet. Nereden başlayalım? İsterseniz ilk olarak Yolo World'ü Google'da yazdığınızda ilk çıkan sırada mesela Ultralytics bende ilk çıkıyor, sizde farklı çıkabilir. Yolo World gerçek zamanlı açık kelime nesne algılama diyor. Yani şimdi nasıl yapıyor Yolo World bunu? Pardon, farklı bir sayfa açtı ben basmadan. Evet, şimdi Yolo World gerçek zamanlı açık kelime nesne algılamaya tıklıyorum. Ultralytics'in sayfasında. Yolo World modelini burada bu şekilde anlatmış. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Aslında burada bir text encoder var. Aslında bizim çoğumuzun bildiği işte bu ChatGPT gibi, Google'ın Gemini gibi bir yapay zeka var arka planda. Bir de YOLO'nun kendi arka planı var. Bu ikisinin güçlerini birleştiriyor. Yani YOLO World'ün yaptığı iş aslında kelime ile resmi birleştiren yapay zekayı kullanarak, YOLO'nun da kendi arka planını kullanarak birleştirerek işte Vision Language PAN denilen modeli kullanıyor. Ve bunun sayesinde bize eğitim gerekmeden nesne tanıma yapabiliyor. Şöyle eğer buraya dönecek olursak şurada Daha önce Google Gemini ile ilgili bir video yapmıştık. Hatırlarsanız veya deneyenler olduysa OpenAI'nin ChatGPT'sinde veyahut da Google'ın Gemini'da girdiğinizde, mesela bir resim verdiğinizde bu resmin içerisindeki nesnelerin neler olduğunu, mesela ben bir çilek resmi vermiştim. Bu videomu seyretmenizi öneriyorum. Bir çilek resmi verdiğimde bunun bir çilek olduğunu söylüyordum. Veya burada ben içinde farklı nesneler olan bir resim verdiğimde onların içindeki nesneleri text bazlı, yani metin bazlı bize anlatıyordu. Yani aslında özünde şuraya dönersek text bazlı ifadelerle, yani metin bazlı ifadelerle resimleri birleştirerek bize bunların içinde, resimlerin içerisinde neler olduğunu metin olarak geri dönüyor. Ve tam tersini de yapabiliriz. Biz bir takım metinsel ifadeler vererek, örneğin bu resmin içindeki çileği bul ya da işte uçağı bul dediğimizde bu da bize o resmin içindeki nesneleri bulabilir. İstediğimiz nesneleri bulabilir. Yaptığı bu Yolo World'ün yaptığı da tam olarak bu. YOLO'nun altyapısını kullanıyor. Yapay zekadan destek alıyor. Siz bir prompt dediğimiz oraya bir text giriyorsunuz. O girdiğiniz text'e göre resimde arama yapıyor. Ve aslında bunu eğitim gerektirmeden yapıyor. Şimdi bununla ilgili adımlarda ilerleyeceğiz. Öncelikle Google Colab kullanacağız. Ve Google Colab'da işleyeceğimiz bir notebook var. Bu notebook'u ben şu anda açık olarak burada açtım. Fakat bunu nereden indirebiliriz derseniz GitHub linkini aşağıda paylaşacağım. Bu linkte, GitHub linkinde işte şu linke geldiğinizde burada bakın şu notebook şeyi, notebook defteri, not defteri. Bunun içerisinde Colab kodları var. Bir de bundan sonra PyCharm'da 1, 2, 3 şeklinde 3 tane kod çalıştıracağız. Öncelikle bu Colab'la başlayacağız. Siz bunu mesela GitHub'a girdiğinizde aşağıdaki linke tıklayarak girdiğinizde koda tıklayarak download zip diyerek hepsini birden indirebilirsiniz. O zaman gelin başlayalım. Colab'la başlayalım. Sonra da PyCharm'a geçelim. Öncelikle Google Colab üzerinde Yolo World denememizi yapalım. Bakın Colab'ı eğer daha önce hiç kullanmadıysanız, yani kullananlar biliyordur. Öncelikle bakın burada benim bir şeye bağlanmam gerekiyor. Google'da Colab yazdığınızda Colab'ı açacaktır size. İlk başta sıfırdan bir sayfa açacaktır. Veyahut da bu indirdiğiniz dosyayı açtığınızda zaten Colab otomatikman açılacaktır. Ve burada bakın yeniden bağlan seçeneklerinde biz bu çalışma zamanına bağlan diyor. Ben buna daha önceden bağlanmıştım. Şimdi kopmuştum. Tekrar sıfırdan başlamak için. Tekrar yeniden bağlan dediğimde bakın burada bağlanacak. Bağlanmaktan kastımız bana şu anda bir RAM ve kapasite verecek. Hard disk kapasitesi. Her Gmail hesabı olan herkes bu Google Colab'ı belli bir limite kadar kullanabiliyor ücretsiz olarak.
Şimdi evet, şu an bağlandık. Bakın bana RAM ve disk verdi. Ve şurada bakın klasöre tıkladığımda şu anda benim boş. Şunu görmeyin, o önemli bir şey değil. Şu anda boş olacak sizde. Ve ilk etapta ilk kez bağlanıyorsanız, ben daha önceden bağlandığım için otomatik geliyor. Düzenle kısmında not defteri ayarlarına girdiğinizde size bir GPU ataması için bunu seçmeniz gerekiyor. Bu Yolo World'ü daha hızlı kullanabilmemiz için bir GPU'ya ihtiyacımız var. Burada bunu tıklayarak seçmeniz gerekiyor. Ben de zaten tıklı olduğu için devam ediyorum. Şimdi burada bakın Zero Shot Object Detection with Yolo World. Bu size bahsettiğim kaynak videosunda anlatılan ifadeleriyle aynısını kullanıyorum burada. Bu işleme Zero Shot Object Detection deniyor. Yani aslında biz eğitim gerektirmeden sırf belli bir resme bakarak bir nesne tanıma yapıyorsak buna Zero Shot Object Detection deniyor. Bakın diyor ki Yolo World was designed to solve a limitation of existing zero shot object detection models. Önceki modellerde ki ismini vermek gerekirse Grounding Dino vardı. O da çok güçlüydü. O da bir zero shot object detection'dı. Fakat hız olarak çok yavaştı. Onu, pardon, ben yanlış bir yere gittim. Hız olarak yavaştı. O nedenle bu Yolo World ondan daha hızlı olduğu söyleniyor. Şimdi evet, burada Yolo World aslında burada ne diyor? Diğer state of the art modellerden, diğer modellerden, transformerlardan, hep yanlış yapıyorum, kusura bakmayın. Farklı olarak ne yapıyor diyor? Yolo World Faster CNN based YOLO Architecture kullanıyor diyor. Şimdi gelin başlayalım. Öncelikle GPU'muzun şu anda kullanılır durumda olup olmadığını test etmek için bakın bu oka tıkladığınızda burayı işletiyor. Bakın GPU bana Tesla T4 GPU'su verilmiş durumda. İkinci adımda da Home'da diye bir directory tanımlıyorum ve bu directory benim kullandığım şuradaki ana klasörüm oluyor. Bunu çalıştırarak bu home directory, yani home klasörünü tanımlıyorum. Sonra bir takım indirmem gereken paketler var. Inference, GPU ve Supervision paketlerini indirmem gerekiyor. Bunları şimdiden tıklıyorum. Bunları indirsin bir yandan. Biraz zaman alabilir. Bakın bunlar pip install'lar bizim Python'dan bildiğimiz ama Colab ortamında veya Jupyter Notebook ortamında başına ünlem işareti koymanız gerekiyor. Normalde yaptığımızdan farklı olarak. Şimdi bu kurulumlar yapılırken biz aşağıya doğru inelim. Bir takım importlarımız var ama burayı şimdi yukarısı tamamlanmadan çalıştırırsak hata verecektir. Tamamlandığını nasıl anlıyoruz? Bakın yanında yeşil tik işareti var. Yeşil tik işareti çıktığında ve hata da vermediyse bu komut satırı tamamlanmış demektir.
Bakın, indirdiği paketler burada görülüyor. Neler indiriliyor. Tamamlandı mı diye bakalım. Şu an bakın yeşil tik attı. Burayı tamamlandı. Inference paketini indirdi. Ve aşağıda da buraya ben tıklamamışım. Şimdi tekrar tıklayayım. Supervision paketi de yine RoboFlow'da çok kullanılan, bizim de daha önceki videolarımızda Supervision paketi nesne tanımada bize çok kolaylıklar sağlayan, özellikle aşağıda video da kullanacağız. Güzel bir paket. Şimdi bunlar indikten sonra importlarımızı çalıştırabiliriz. Bunları artık içeri dahil ediyoruz. Tabii ki OpenCV'yi ve Supervision'ı. TQDM zaten bunun için ayrıca bir şey yüklememize gerek yok. Zaten Colab ortamında var ama PyCharm'da kullanmak isterseniz pip install'la yüklemeniz lazım. Evet, bu da tik attı. Şu anda bu da tamam. Bir de bizim example datalarımızı indireceğiz. Bakın, bu example datada ben bir yemek.jpeg resmi kullanacağım. Onlar da şurada bakın. Şöyle bir daha önceden gelen yorumlarda yemekle ilgili bir konu vardı. Yemek tabaklarını tanımakla ilgili. Mesela bakalım Yolo World bunları tanımada nasıl başarılı olacak. Çorbamız, makarnamız, yemeklerimiz var. Ve devam edersek bir de uçak videomuz var. Bu yani bir resim üzerinden bir de video üzerinden deneme yapacağız. Burada da beyaz uçağı tanımasını isteyeceğiz. Şimdi bunları benim Google Colab ortamına almam lazım. Dolayısıyla bakın şunu tutuyorum, basılı tutarak Colab ortamına taşıyorum. Burada dosya silinecek diyor. Bakın, Google Colab'da şöyle bir durum var. Sizin seansınız bittikten sonra belli bir saat sonra, atıyorum 12 saat sonra bu dosyalar silinir. Yani sürekli açık kalmaz. Tamam diyorum, silineceğini biliyorum diye cevap veriyorum. Ve bir de uçak, beyaz uçak.mp4, bunu da dosya klasörümün içine gönderiyorum. Bakın, şu anda burada yüklüyor. Biraz daha büyük bir dosya olduğu için. Yükleme tamamlandığında burada görünecek. Şimdi o dosyalar geldikten sonra burayı işleteceğim. Yani home klasörümün içerisi ki burası. Bu iki dosyayı kullanacağım. Evet, şimdi bu ikisi de geldi. Buradan çalıştırarak source image path ve source video path'lerimi tanımlıyorum. Yani kaynak resim ve video dosyalarımın yollarını tanımlıyorum. Şimdi geldik Run Object Detection. Yani artık Object Detection Yolo World ile çalıştıracağız. Bunu yapmak için model eşittir Yolo World diyerek modelin ID'sini de, bakın burada large modeli kullanılmış. Şuradaki bölüme gidersek bunun farklı modelleri var. Large modeli var. S modeli var. S modelini de PyCharm'da kullanacağız. En küçük olanı bu. Buraya doğru büyüklüğü ve kapasitesi artarak gidiyor. Dosyanın büyüklüğü de artıyor. Tekrar Colab'a geri dönersek modelimizi burada tanımlıyoruz. Modeli tanımlamak derken şu anda Yolo World modelimizin kullanıma hazır hale getirmek için bu satırı çalıştırdık.
Şimdi ilk olarak bizim şu yemek resmimizde, bakın şurada yemekleri gösteren resmimizde İngilizce tabii arattırıyoruz. Şu anda Türkçe yazma şansımız yok. İleride belki onlar da olacaktır. Soup çorba demek, pasta da makarna demek. Şimdi bunları arattırıyoruz. Bakın bunları tıkladığımda bana ne verecek? Burada çorbayı bulsun, işte makarnaları bulsun gibi. Şurada da bir çorba var. Bakalım hangilerini bulacak. Şu anda bunu class'ları tanımlamak için bakın bir dosya indiriyor. Bakın 338 megabaytlık bir dosya indiriyor. Bunu indirdiği yer neresi? İşte az önce konuştuğumuz OpenAI'nin ChatGPT'sinin yanı sıra bir de Clip diye bir GitHub sayfası var. Bu Clip'ten bir takım paketleri indiriyor. Yani bu Clip paketini indiriyor ve yanında birçok başka paketleri indiriyor. İşte burada bizim başta bahsettiğimiz, yani şu Google Gemini de aynı şey yapıyor. Google Gemini ile biliyorsunuz OpenAI rakip bu konuda. İkisi de aslında peşinde koştuğu şey şu: resimlerle metinleri birleştirmek. Yani siz bir resim verdiğinizde onun içerisindeki nesneleri metin olarak size geri dönüyor. Peki o zaman Colab'a geri dönersek, Colab sayfamıza ne yaptık? Bu Clip'teki içerikleri indirdik. Bakın şurada, burada 338 megabaytlık bir dosya. Onları indirdi. Neden indirdi? Çünkü ben bu sınıfları tanıtmak istiyorum. Bunu yaparken de işte ChatGPT'nin yapay zekasını kullanacak. Tam da bu Clip içerisinde, ya ben ChatGPT dediğime bakmayın. Şu Clip sayfasını girersek, burada aşağıya giderseniz Clip'in açılımı Contrastive Language Image Pre-Training. Bakın önceden eğitilmiş Language Image, yani dil ve resim yapısı. Bu bir neural network, önceden eğitilmiş ve birçok image ve text'in eşleniklerini içeriyor. Yani aslında Clip OpenAI tarafından geliştirilmiş, yani ChatGPT değil aslında ama bu aslında ChatGPT'nin Zero Shot yeteneklerini kullanıyor. Yani resim üzerinden nesne algılama yeteneğini kullanıyor. Ve bu da Yolo World'de YOLO ile birleştirilmiş. Şimdi bakın sınıfları tanımladık. Sınıfları tanımladıktan sonra devam ediyorum. Ne yapacağım? Öncelikle kaynak resmimi okutuyorum. Sonra result eşittir model nokta infer diyerek, yani infer tahmin etmek. Yani tahmin yapmasını istiyorum. Ve detection'la eşitlesin bu yaptığı tahminleri ve bunun için de supervision'ın detection fonksiyonunu kullanıyor. Burada bunları öncelikle tanıtıyorum. Yani bu resimde algıladıklarını bu detection'a ve results'a eşitliyorum. Sonra da bunlar için bounding box'ları, yani etrafındaki dikdörtgenlerin tanımlamasını yapıyorum. Sonra da bunları en son supervision'ın plot image fonksiyonuyla göstereceğiz. Şimdi burada bize burada algıladığı nesneleri göstermesini istiyoruz. Gördüğünüz gibi Yolo World Çok şey değil, süper şahane değil. Sadece çorbayı algıladı soup olarak. Ama bu da bir şeydir. Biz çünkü çorbayı eğitim yapmadık. Bakın şu ana kadar hiçbir eğitim yapmadık. Sadece ne yaptık? Bu CLIP'teki bilgileri indirdik ve bunları kullandık. Ve dedik ki bana sadece çorbayı algıla, bir de pasta yani makarnayı algıla. İngilizce pasta diye geçiyor. Spagettiyi de denedim, o da olmadı. Ben daha önceden bunları denedim. Şimdi ne yapalım bir sonraki adımda? Şu yapılabilir. Burada mesela kaynak videoya ben sadık kalarak ilerliyorum. Confidence level'ı değiştirebiliriz. Mesela kaynak videoda da confidence level'ı düşürerek, yani işte algılama eşiğini düşürerek ne yapıyor? Mesela 0.08'e indirmişim ben confidence level'ı. Normalde 0.5. 0.08'e indirdiğim zaman acaba makarnayı algılayacak mı? Şu anda bakın confidence level'ı değiştirdim ve aynı şekilde aynı olayı tekrar yapıyorum. Bakalım çorbanın dışında başka şeyler de algılayacak mı? Evet, bu sefer çorbayı algıladı yine, pasta diye makarnayı da algıladı. Bakın buradaki makarnayı algılamadı, uzaktakini algıladı. Her neyse, bize şimdilik bu kadar da yeter. Fakat çorbayı bakın iki kere algıladı. İki kere algılamaları çözmek için de bizim non-max suppression denilen bir fonksiyonu kullanabiliriz. Onu da tanımlamak için bakın burada NMS yani non-max suppression with NMS diyerek bunu tanımlayabiliriz. Yani bir öncekinden farklı olarak şurada with NMS yazıyoruz. Sonra tekrar çalıştırıyoruz. Yani birden fazla algılamaları yok etmek için böyle bir imkan var. Bakın şu anda soup'u, çorbayı tek olarak algıladı. Bunu da çözebilmiş durumdayız. Makarnayı yine algıladı. Bakın 0.09 güvenle algıladı. Yani aslında biz confidence level'ı düşürdüğümüz için algıladı bu makarnayı. Ama bu kadar düşük confidence level normal mi? Bence değil. Yani Yolo World bunu algılasın diye biraz burada hile yaptık. 0.09 ile başka şeyleri de yanlışlıkla algılayabilir. Şimdi bir de video processing kısmına geldik. Ne demiştik? Beyaz uçak .mp4 diye bir videomuz, kısa videomuz vardı. Bunun için şimdi şurayı kapatabilirim. Bunun için şimdi Supervision'ın Get Video Frames Generator fonksiyonunu kullanacağız. Bunu çalıştıracağız. Ve sonra da plot image diyeceğiz. Yani videonun ilk film karesini alacak. Bakın şu anda herhangi bir algılama yapmadı. Yani uçağı mesela ben burada beyaz uçak algılatacağız ama henüz şu anda sadece videonun ilk karesini gösterdi. Peki artık beyaz uçağı algılatması için ne diyeceğiz? Classes eşittir white airplane diyoruz. Yani beyaz uçağı algıla diyoruz. Model set classes diyerek ne yaptık? Yine bakın CLIP'e gitti. CLIP'teki bu dosyaları indirmişti. Bir kere indirmesi yetiyor. Ondan sonrakilerde indirmeye gerek yok. Ve bu beyaz uçağı algılaması için o CLIP'teki yapay zekayı kullanacak. Şimdi bunu çalıştırdığımızda bakın bakalım nelerle karşılaşacağız.
İlk etapta bu class'ı tanımladı. Yani işte gitti yapay zekayla bu White Airplane'i image text iki eşleşmesini yaptı. Ve şimdi confidence level'i bakın çok düşük tuttum. 0.002 algılasın diye. Ve sonra da bakın bu resim üzerinde bir algılama yapsın. Sadece ilk kez resim üzerinde. Şu an video değil. Bakın algılama yapmadı. Yani Yolo World mükemmel değil. Şu anda belki daha çok ilk aşamalarında. Belki ileride iyileşebilir ama algılama yapmadı. Ama şöyle bir durum var. Bunun videosunun tamamını algılatabilir miyiz? Onun için de şimdi videomuzun target video path diyerek işte şöyle bir bu videoyu al, oku, nesne tanıması yap, sonra da başka bir çıktı videosuna kaydet diye yapabilmemiz için şu satırı ve bu satırları çalıştıracağız. Bu satırı çalıştırdığınızda şurada beyaz uçak.mp4 bizim orijinal videomuz. Fakat bizim şu anda şu satırlarda yaptığı iş şu. Bunların her bir film karesini okuyor. Her bir film karesindeki resim üzerinde nesne tanıması yapıyor ve sonra tekrar bunu bizim şu beyaz uçak çıktı video.mp4 isimli yeni videoyu oluşturuyor. Yani oraya her film karesini tekrardan yazıyor. Ve bunun için video sync fonksiyonunu kullanıyor Supervision'ın. Şimdi bu işlem bittiğinde şu sol tarafta şurayı yenile diyelim. Bizim beyaz uçak çıktı video.mp4 diye bir dosyamız oluşacak. Bu dosya bizim indirilenler klasörümüze indirmek için indir diyeceğiz. Buradan bakın indirecek bizim videomuzu ve ben o videoyu açacağım size. O videoda ne bakacağız? Bakın hiçbir eğitim yapmadık. Beyaz uçakla ilgili resim toplamadık, etiketleme yapmadık vesaire vesaire. Bakın şurada indirme işlemi bitti. Şimdi buraya geldi. Bakın burada dosyayı açacağız buradan. Evet, video output dosyamızı açtık. Beyaz uçak çıktı video isimli dosyamızı açtık. Çalıştıralım bakalım. Bakın şu anda White Airplane diye gördüğünüz gibi algılıyor. Yani önce resim üzerinde algılamamıştı. Tekrar çalıştırıyorum. Ama bakın video üzerinde algıladığı yerleri yakalayabildik. Her zaman algılamıyor. O yüzden real time, yani gerçek zamanlı işlerde kullanırken buna dikkat etmek lazım. Çünkü bazı film karelerinde algılıyor, bazılarında algılamıyor. Böyle bir eksiklik de var. Ama en azından şunu yapabildik. White Airplane'i, yani beyaz uçağı resmin içerisinde hiçbir eğitim yapmadan nesne tanıması yapabildik. Şimdi PyCharm ortamına geliyorum. PyCharm'da da kodları çalıştıracağız. Peki bu kodları nereden alıyoruz derseniz, kodları da aslında şurada bakın Yolo World yazdığımda Ultralytics'in sayfasında aşağıda bize ufak kod parçacıkları verilmiş. Ve bu kod parçacıklarını ben aslında üzerinde değişiklikler yaparak PyCharm'da denemeler yaptım. Şimdi o denemeleri size göstereceğim.
Ve aslında bunu 3 adımda işleyeceğiz. YOLO 1, YOLO 2, YOLO World 1, YOLO World 2 ve YOLO World 3 şeklinde 3 farklı uygulama yapacağım. Şimdi öncelikle Ultralytics kütüphanesini indirmemiz gerekiyor. Önce mesela YOLO World diye bir yeni bir PyCharm projesi açtık diyelim. Ve sonra Ultralytics'i indirmem gerekiyor. Bu arada Ultralytics'i indirirken şöyle bir bizim daha önceden yaptıklarımız şeyleri tekrarlıyorum ama yeni yapanlar için göstermek istiyorum. File'a gidip Settings'e gidiyoruz. Şu anda kullandığım Python versiyonu bakın Python 3.10. Ve burada bakın ben indirdiğim kütüphaneler var. Sizde burası boş olacak. Sadece yukarıda 3 tane olacak ilk açtığınızda projeyi. Ultralytics'i yüklemediyseniz bakın burada ben de 8.1.26 versiyonu indirmişim ben. Bundan daha aşağısını indirmeyin. Şu anda bakın 8.1.27 versiyonu var. Siz bu videoyu izlerken belki daha yeni versiyonlar olacaktır. En yeni versiyonu indirin diyorum. Çünkü bu YOLO World özelliği önceki versiyonlarda yok. Yani 8.1.26'dan öncekileri denediğiniz zaman çalışmayabilir. Ona söz vermiyorum. Bunu nasıl indireceksiniz? Bakın burada artıya tıklıyorsunuz. Artıya tıkladığınızda buraya Ultralytics yazacağız. Evet, şurada çıktı bakın. Bunu seçiyorsunuz. Sonra install package diyorsunuz. Biraz zaman alıyor. Bunu bekleyin. Ben tabii şu an bende yüklü olduğu için yapmıyorum. Onu yükledikten sonra bakın şurada Ultralytics'in altını çizmeyecek. Çünkü artık o paket yüklü. Ultralytics'ten bakın YOLO World'u import ediyoruz. Sonra model eşittir YOLO World diyerek burada YOLO World'ün S modelini indiriyor. Bunu ilk başta çalıştırdığınızda, ben de şimdi indirmeyecek ama siz de ilk başta çalıştırdığınızda bu modeli gidip sayfasından indirecek. Aşağıda göreceksiniz çalışırken program. Sonra model nokta predict diyerek bakın yemek.jpeg isimli resmimi göndereceğim. Ve results'ı show diyerek göster diyeceğim. Şu anda bakın buna şöyle sağ tıklayarak Run YOLO World 1 diyorum. Aşağıda bakın ben de bu YOLO World S paketi yüklü olduğu için onu yüklemeye beklemeyecek. Ama siz de ilk defa yaptığınızda onu yükleyecek. Sonra şu anda bakın biraz zaman alıyor. Bakın çok hızlı çalışmıyor. Neden? Çünkü YOLO World modelini kullanacak. Ve bakın şu anda bakın nesne üzerinde algılama yapacak. Bakın şu anda herhangi bir text girmedim. Yani soup, yani çorba ya da makarna, bunun ifadeleri girmedim. Şu anda YOLO World'ün kendi orijinal eğitilmiş modeli, Coco Dataset gibi düşünün.
Kendisi şu anda hiçbir biz spesifik kelime girmeden, yani aslında YOLO'nun kendi eğitilmiş bir modeli var. İşte S modeli. Onu kullandı ve bize bakın şuradaki kaşıkları buldu. Yemek masasını, dining table'ı buldu. Buna bowl dedi. Bakın kase dedi, çorba demedi. İşte aradaki fark bu. Ben özellikle çorbayı tanısın istiyorum. Ya da ne bileyim buradaki makarnayı tanısın istiyorum. Yani buradaki amacımız şu anda biz buna bir adım sonraki ikinci py dosyasına geçeceğiz. İkinci py dosyasında benim amacım şu. Ben buna iki tane sınıf vereceğim. Hiç eğitim yapmadan. Soup, çorba ve pasta yani makarnayı bulmasını isteyeceğim. Ve yine bunu bu YOLO S modeli üzerinde yapacağım ama bir yandan da model set classes diyerek işte size az önce bahsettiğim şu CLIP dosyasına gidecek. Az önce Google Colab'da olduğu gibi PyCharm'da ilk defa çalıştırdığınızda 338 megabayt, şu andaki megabaytı bu. Siz yüklediğinizde belki farklı olabilir. 330 megabaytlık bir dosyayı indirecek önce. Ondan sonra PyCharm ortamında benim bu iki sınıfı mı resim üzerinde tanıyacak. Yani yemek.jpeg üzerinde tanıyacak. Şimdi bunu çalıştıralım. Diğerinden farklı olarak bir de burada bakın. Öncekinde Yolo World'u indirmiştik. Burada YOLO'yu indirdik. Yani YOLO'nun kendi modelini yüklüyoruz. YOLO'yu Ultralytics'ten aldığınızda o da yeterli oluyor bu aşamada. Yani set classes'ı kullanabilmek için. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Dikkat ettiyseniz biraz zaman alıyor çalışırken. Bu da neden? Çünkü internet üzerinden bir takım verileri çekiyor. ChatGPT'ye veya CLIP paketine bu nesneleri tanımasını istiyor. Yani işte çorba ve makarna diye. Şimdi biraz sonra da bize show komutuyla bunu gösterecek. Şu an çalışıyor, halen devam ediyor. Evet. Bakalım ne gösterecek? Evet, gördüğünüz gibi sadece çorbayı tanımladı. Çünkü şu anda bir confidence level'da ayarlama yapmadık. Google Colab'da yapmıştık onu. Ama aynı şey burada da yapılabilir. Makarnayı tanımadı bakın. Yani burada çorbayı 0.49 confidence level'la tanıdı. Bir sonraki üçüncü adımımızda da ne farklı yapacağız? Bir farklı resmim daha var. O da şu yemek 2.jpeg. Burada da bir işte fasulye barbunya yemeği var. Bir pirinç pilavımız var vesaire. Burada ikisini tanımasını isteyeceğim. Yine İngilizce kelimeler kullanarak. Şöyle şunu kapatayım. Evet, burada da bean ve rice yazıyorum. İkisini tanımasını istiyorum. Bakın hiçbir eğitim yapmadım. Yani şu ana kadar işte veri toplayıp Bunların resimlerini çekmem lazım, etiketlemem lazım vesaire. Şimdi bunu çalıştırdığımda bu eğitimi yapmadan bize Yolo World işte OpenAI'nin CLIP paketini kullanarak bize bir sonuç verecek. Sonuç bizi tatmin edecek mi, memnun olacak mıyız bilmiyoruz. Ama şu anda böyle bir Yolo World diye bir şey olduğunu fark etmemiz açısından iyi. Çünkü gelecekte belki de buna ihtiyaç olacak. Yani eğitim yapmadan, evet, hiçbir eğitim yapmadık. Rice'ı bakın %82 olarak bu dedi, rice dedi. Bu pirinç, pirinç yani. Ama <laughs> bizim barbunyamızı da %47 bu da pirinçtir dedi. Gördüğünüz gibi yanlış. Elçiye zeval olmaz. Ben size bunları göstermiş oldum. En azından şöyle geri dönersek YOLO modelimize. Yolo World ile eğitim gerekmeden nesne tanımayı nasıl yapabiliriz? Bunu işledik bugün. Colab ve Pycharm ile uygulamasını yaptık. Umuyorum sizlere faydası olur. Herkese iyi günler dilerim.